Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah. Allahümme salli ala Muhammed. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü. Sözlerin en güzeli Allahu Teala'nın kitabı olan Kur'an-ı Kerim, yolların da en güzeli Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin yoludur. Nur suresi kırkıncı ayeti kerime, otuz dokuzuncu ayeti kerimede başlayan kafirleri değerlendiren misalin bir başka yönü anlatılacak bize. Orada otuz sekizde Allahu Teala bize müminleri tarif etti. otuz dokuzda ise kafiri bize tanıttı. otuz dokuzuncu ayette onların amellerini Allahu Teala çöldeki seraba benzetti. Susuz bir insanın kavuşmak istediği bir vahada koşmasını anlattı. <clears throat> kırkıncı ayeti kerimede ise şöyle diyor Mevlamız: Ev kezulumatin fi bahri lucciyi yagşahu mevcun min fevqihi mevcun min fevqihi sahab zulumatun ba'duha fevqa ba'zin iza ahrace yedehu lem yekad yaraha ve men lem yec'alillahu lehu nura fema lehu min nur. Ya da diyor Mevlamız, yani onların yapıp ettikleri amelleri engin bir denizdeki karanlıklar gibidir. Ya da engin bir denizdeki karanlıklar gibidir. Denizdeki kişinin üzerini öyle bir dalga kaplamıştır ki onun üstünde bir dalga, onun üstünde de bir bulut vardır. Yani karanlık üstüne karanlık. Elini sudan çıkardığında neredeyse onu bile göremez. Allah'ın nur vermediği birinin nuru olmaz. Ayet-i kerimede Allahu Teala bize bir geceyi anlatıyor. Rabbim en iyisini bilir. Bir deniz, bir okyanus ve okyanusta fırtına var o gecede. Yağmurlar yağıyor, rüzgar muhteşem esiyor, kasırga ve dalgalar kabarmış, kocaman kocaman gemileri bile fındık kabuğu haline getirecek büyük dalgalar. Ve böyle bir ortamda bir adam var. İşte kafir, işte Allahu Teala yok kabul ederek bir hayat yaşamaya çalışan, evimi ben bilirim, eşyamı ben ayarlarım, ekonomik dünya benim elimdedir, siyasi işler bende döner, sosyal hayatı ben bilirim, eğitim hayatını ben bilirim, sağlıktan ben anlarım vesaire vesaire. Bütün yaşantıyla ilgili kararları kendisi alan ya da kendisi gibi insanlardan çözüm alan ya da putlar adına konuşan insanların değerlendirmeleriyle hayatını anlamlı kılmaya çalışan, yapıp ettiklerini ona göre ayarlayan, yasalarını, kanunlarını, cümlelerini, ilkelerini birilerine göre belirleyen bir adamı, adamları, bir dünya, bir sistemi anlamaya çalışıyoruz. İşte böylesi birisi İster yıldızlara tapsın, ister güneşe tapsın, ister İsa Allah'ın oğludur diyerek Allahu Teala ortak koşan Hristiyanlardan olsun, ister Uzeyr Allah'ın oğludur deyip Allah'tan gelen dini bozup parçalayan Yahudilere benzesin. Ne olursa olsun işte tüm bu kafir dünya, Allahu Teala yok kabul ederek bir hayat yaşayan kimseler bir açıdan da sanki bu durumdadırlar. Rabbimizin verdiği misalle karanlıklar içindedirler. Karanlıklar içindedirler. Oysa Allahu Teala peygamberini ve tüm peygamberlerini insanları karanlıklardan aydınlığa çıkarmaları için göndermiştir. İnsanların ürettiği, şeytanın ürettiği karanlıklar çoktur. İnsanın kendi kendine oluşturduğu nefsinin karanlığı vardır. İçinde yaşadığı toplumun oluşturduğu karanlıklar vardır. Üzerine yüklenmiş olan geçmişinin karanlıkları söz konusudur. Yaşadığı mevcut dünyanın ona yüklediği karanlıklar vardır vesaire. Tüm bu karanlıklardan kurtulabilmek ise nur, yani kitaba, vahye dönüp yaşamaktır. Böylesi olmayan hayatlar karanlıklar içindedir ki bakın onların karanlıkları neye benzer? Bir denizde, hem de derin bir denizde dalgalar dalgaların üzerinde. Yağşâhu mevcun min fevqihi mevc. Dalga üstüne dalga var. Bir dalga bitmeden diğeri gelmekte. Her yönden dalga gelmekte. Bir taraftan değil, dalgalar dalgalanmakta yani. Ve bir de onun üzerinde de bulutlar var. Kat kat bulutlar. Gecenin karanlığı, bulutların karanlığı, dalgaların oluşturduğu karanlık ve diyor ki Allahu Teala zulümatun ba'duha fevka ba'z. Birbirinin üstüne karanlık, birbirinin üzerine karanlık, kat be kat karanlık. Oysa nurunu anlattığı ayette Allahu Teala nurun ala nur demişti. Nur üzerine nur. Rabbimizin verdiği bu kitap, bu vahiy ile birlikte Müslümanca bir hayat yaşamaya koyulduğumuzda kalpler aydınlanacak, zihinler aydınlanacak, ameller aydınlanacak, evler ve şehirler ve toprak, yeryüzü, gökyüzü bütünüyle hep aydınlık, hep aydınlık yaşanacaktı. Tersi karanlık ve karanlık. İçinde yaşadığımız hayatın her türlü karanlığıyla bedbaht olmuş bir insan anlatılıyor. Çözümsüzlük söz konusu ve bu çözümsüzlüğü Rabbim şu ilginç ifadeyle de tamamlıyor. İzâ ehrace yedehu lem yeket yarâha. Elini çıkarsa kendi elini bile görmeye aciz. Elini sudan çıkarttığında neredeyse onu bile göremiyor. Yani yetişin, imdat, kurtarın beni diye bağıracak, söz söyleyecek, el uzatacak, birilerinden medet, imdat isteyecek, yardım bekleyecek olan elini Göremiyor. Nerede kendisine yardım eli uzatacak birisi olsun o karanlıkta ve uzatsa bile birileri nasıl tutacak ki görsün de önce sonra tutsun elini. Böyle bir ortamı Allahu Teala anlatıyor. İnsanın kendine bile yabancılaştığı, kendini bile tanımadığı, kendi yeteneklerinden, kendi nimetlerinden, kendi varlığından, şahsiyetinden uzaklaştığı bir hayattır şirk hayatı. Sadece Allahu Teala ile ilgili değerlendirmeler parçalanmıyor. Yani Allah ve yan tanrılar deyip tanrılığı, yani sadece Allah'a ait olan ilahlığı ve Rabliği, sadece Allah'a ait olan mülkü, melikliği, sadece Allah'a ait olan vekilliği parçalamıyorlar. Şirk sisteminin oluşturduğu hayat paramparçadır. Güçler dengesi farklıdır. Herkes ayrı telden çalmaktadır. Kaç insana birden, kaç kuruma birden, kaç puta birden, kaç tanrıya birden ihtiyaçlanmak durumundadır bir insan. Bu da onu paramparça eder. Bir süre sonra parçalarını toplayamaz. Her bir yerde bir vücut bölümünü, bir ruh bölümünü, bir kalp bölümünü, bir zihin bölümünü bırakmış insanın evlilikleri parçalanır. Ana babalıkları, çoluk çocuklukları parçalanır. İtaatler parçalanır, komşuluklar parçalanır, akrabalıklar parçalanır ve dolayısıyla öyle bir hayat ki insanların kendi uzvuna bile yabancılaşması söz konusudur. Kendi karısına, kendi çocuğuna, kendi şehrine, kendi yaşadığı hayata, gökyüzüne, yeryüzüne, ağaca, elmaya, kuşa, buluta, güneşe, aya hepsine yabancılaşan bir insan ortaya çıkar. Tanımaz, görmez, bilmez, bir karanlık içindedir. Gözü kararmıştır. Biraz önceki serapta gözü yanılgıdaydı. Şimdi çevresi de karanlık, böyle bir hayatı yaşar. Ve Allahu Teala şöyle diyor: وَمَنْ لَمْ يَجْعَلِ اللّٰهُ لَهُ نُورًا فَمَا لَهُ مِنْ نُورٍ. Eğer Allahu Teala bir kimseye nur vermediyse ona kim nur verebilir? Bakışları Allah aldıysa, nuru söndürdüyse, işte gözü görmeyen bir Müslüman, bir insan fiziksel anlamda düşündüğümüzde kim ona göz verebilir? Kim onun gözünü aydınlatabilir? Yusuf'un gömleği ancak Yakup'un gözlerini açmadı mı? Bakışlarımızı aydınlatacak olan sadece Allah değil mi? Dünyada da bu böyledir, ahirette de bu böyledir. Ve bizim fizik olarak şu ışıkla gören gözlerimizi de gördüren Allah'tır. Gönüllerimizi de açıp gördürecek, basiret verecek olan da Allah'tır. Allahu Teala nurunu göndermiştir, kitabını göndermiştir. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam Mekke'de görüldü, bilindi, insanlar onu anladılar ama gözlerinde ışık olmayınca, görme kapasitesi olmayınca onu görmediler. Kördüler, sağırdır, sağırdılar, dilsizdiler ve Allahu Teala'nın elçisine yaklaşmadılar, anlamadılar, kavramadılar.
E, ve karanlıklar içinde debelenmeye de devam ettiler. Allah nurunu aldıysa onlara kim nur verecek? Demek ki nuru ancak Allah verir. Demek ki ancak kitap bilgisi Allah'tadır. Demek ki yolumuzu aydınlatacak ışığı sadece burada aramak zorundayız. Başka yerlerde, yanlış yerlerde izzet ve şeref aramayacağız. İlim aramayacağız. Başka yerlerde kurtuluş, çare aramayacağız. İşte çare de, kurtuluş da, ilim de, izzet de, şeref de bütünüyle Allahu Teala'nın yanındadır. Onun nuruna teslim olanlar e, kurtulurlar. Dünyalarında da ahiretlerinde de Allahu Teala onları nurlu bir hayata, aydınlık bir hayata, ışıl ışıl bir hayata sevk eder. Ve çünkü göklerinde yerinde sahibi Allah'tır diyeceğiz. Bundan sonraki ayette, kırk birinci ayet-i kerimede de inşallah. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Allahümme salli ala Muhammed.